Sabahın 7'si ve biz Urfa'da
Ciğer kebap yiyoruz.
Ciğer yemeye geldik. Tadına baktın mı hayatım?
Bakıyorum hemen. Hemen bakıyorum.
Bak bakalım.
İstersen beni görüntüle. Ciğeri görüntüleme, milletin canı istemesin yani. <laughs> Çok değişik bir lezzet. Onu söyleyeyim bir kere. Yani ben kendim de ciğer yapıyorum evde. Ama böylesini hiç yemedim.
Ciddi misin?
Evet. Şiddetle tavsiye edilir. Bak soğan da var. Sabah sabah. Göm soğanı da şimdi. Göster şunu hayatım.
Biraz şey oluyor.
Bu da bak. Şöyle. Şimdi Urfa'da dostlarımız var.
Onu at ağzına.
Böyle yapıyorsun. Ve gömüyorsun.
Tamam. Hadi o zaman ben de başlayayım yemeğe.
Afiyet olsun.
Balıklı Göl'deyiz.
Evet, ciğerimizi yedik. Ziyaretlerimize başladık şimdi. Balıklıgöl arkasından Harran. Sonrası Göbeklitepe. Anzeliya Gölü burası arkadaşlar. Buradan su bir ırmak vaziyetinde Balıklı Göl'e doğru akıyor. Oradan da dışarı gidiyor.
Burada da balıklar var.
Var. Nemrut'un Hazreti İbrahim'i Urfa Kalesi'ne attığı rivayettir. Gördüğün kale, arkamdaki kale Urfa Kalesi.
Şimdi şöyle gidelim. Şuraya oturalım.
Olur.
Köprüden geç.
Mağara vardı burada bir tane.
Aynen, Hazreti İbrahim'in doğduğu mağarası.
Nerede o?
Arka tarafta.
Bu tarafta değil mi? Ha.
Böyle içeriden çekiyor.
Bunlar da mı başörtü?
Yok yok, bizimki hepsi Hindistan yeri. Burası küçük Hindistan abi.
Ha, <laughs> anladım.
Hepsi bir altın değerinde. Hepsi altın değerinde.
Hacı Mübarek sofra. Bak kaçak çay fındığı. Ne kadar çayın kilosu? 90. Şu an Harran'ı dolaşıyoruz. Harran'da 400-500 yıllık bir kültür evinin içerisindeyiz. Gireceğiz. Biraz dinleneceğiz. Bir şeyler içeceğiz. Harran'ı geziyoruz.
Bak şurada.
Şunları da herhalde şey mi? Ocak falan mı yakıyorlardı burada? Duman çıksın diye değil mi?
Aha burada. Evler konik yapılmanın iki nedeni var. Birinci nedeni ortaya ateş yakarlar, duman dışarı çıksın diye baca şeklinde yapılmış. Bir de ikinci nedeni düz yapılsaydı çatısında su birikip çökerdi. Ondan dolayı konik yapılmış. Evler her yılda bir çamurdan sıvasını yapıyoruz. İç sıvası kırmızı toprak, dış sıvası siyah toprakla saman karışımı. Çatılar konik yapılmış ki yağmur yağınca yana aksın diye, içeriye su girmesin diye. Büyük kapılar hayvanların sırtı değmesin diye yapılmış. Küçük kapılar ise insanlar ağaya karşı zoraki selam eğilsin diye yapılmış.
Çadır yanıyor. Evet.
Böyle devam edebilirsiniz. Küçük kapılardan da devam edebilirsiniz.
Gel.
Motor gezisi yapalım.
Burada sıra gecesinin yapıldığını düşünsene.
Şark odası, ağaların toplantı odası.
Burada bir sıra gecesinin yapıldığını düşünsene.
Ağanın odasıymış. Ah şurada çok güzel. Fotoğraf çekelim. Orhan hiç fotoğraf çekmiyoruz.
Çekelim. Komple üniversite alanı.
Milattan önce 3000 yıllarında Asurlar tarafından yapılmış 5000 yıllık bir yapı. O gördüğün kule Rasathane Kulesi, normalde uzunluğu 75 metre, şu an ise 33 metre. O kulenin yapılma nedeni normalde ay ve yıldızların nasıl hareket ettiğini incelirlerdi. Onun için gözlemevi denilmiş. Moğollar, Cengiz Han, Timur gelerek üniversiteyi yıkıp, ormanları yakıp buradan göç etmişler.
Harran gezimizi de bitirdik. Harran'dan çıktık yola. Şu anda Göbekli Tepe'ye doğru gidiyoruz. Bu arada Harran ve Arapça bir kelime. Anlamı da öğrendiğimiz kadarıyla neydi? Güneş, sıcak.
Güneşin sıcaklığı anlamına geliyor Harran.
Güneş ve ateş şey yok. Neymiş ya?
Ateş ve su.
Ha, ateş ve suymuş Harran'ın anlamı. Göbekli Tepe'ye geldik.
Evet, şu anda müzeye doğru yürüyoruz yukarıya. Servis araçlarıyla çıkılıyormuş tepeye. Önce bir aşağı kafenin olduğu yere indik. Şimdi yukarı yürüyoruz. Ne düşünüyorsun?
Vallahi çok kalabalık. Hava çok sıcak. Acayip bir kalabalık var. Neden böyledir bilmiyoruz yani.
Bugün cumartesi ya.
Evet, olabilir.
Haftanın son günü.
Olabilir.
Ondan yani şansımıza dün yetişebilseydik eğer daha sakin bir tur yapabilirdik burada.
O zaman hadi birlikte Göbekli Tepe'yi gezelim.
O ağacın altında 4 tane mezar var. Bunlar mezarlar hangi döneme ait olduğu bilinmiyor. Muhtemelen İslami döneme ait olduğu tahmin ediliyor. Çünkü biz bu bölgeye geldiğimiz zaman o dönem bu bölgede yaşayan insanlar bir şeyi isterken gelip burada ziyaret ederler, dua ederler.
Burada hala kazı çalışmaları yapılıyor herhalde. Ha?
Tamamlandı diye biliyorum hayatım ben bunu ama.
O ne?
Ne o?
Şu.
Tahtalar mı? Destek olsun yıkılmasın diye. Onu dikmişler ayağa. Büyük ihtimalle yıkıkmış o. Destek vermişler. Tellerle de tutturmuşlar. Bu üstüne yürüdüğümüz tramplenin üzerine.
Şöyle. Bu kadar mı burası?
Burası bu kadar.
Ana, bu kadar zahmeti bunun için mi çektik?
Ama buranın tarihi 10.000 yıllık, 10.000 yıla dayanıyor. Bence gelinip görülmeli. En kötü bir kere gelip görülmeli yani.
Yani. Şurada bir köpek figürü var ama tam çıkmıyor.
Veya kurt. Kurt, köpek yani.
Evet.
Şurada bak bir koç kafası gibi var, gördün mü?
Evet, koç kafası da var orada ama maalesef çıkmıyor.
Bak şurada da var bunlar.
Göbeklitepe'nin hemen üst tarafındaki dilek ağacının yanındayız. Burada 4 tane mezar var. Birisi küçük herhalde çocuk mezarı. Ama bu mezarlar Göbeklitepe ile alakası yok. Bu mezarlar İslami inanışa göre yapılmış mezarlar. Herhalde insanlar buraya dilek dilemeye geliyorlarmış. Dileği kabul olmuş adamı buraya gömmüşler.
<laughs> Ben de ne diyecek diye bekliyorum ha.
Ha. Evet, benim burada canımı al demişler, almışlar, oraya gömmüşler de dediğim gibi. Etrafı ahşaptan çevrilmiş çok güzel bir yürüyüş yolu yapmışlar. Yapanlar akıllı insanlar. Buraya gelenler dağda bayırda ayağını bacağını burkmasın diye yapmış. Güzel olmuş. Şurada kazı alanı devam ediyor. Göbeklitepe'nin hemen üst tarafında yine bir kazı alanı daha var. Kuzeydoğu tarafı tahmin ediyorum burası. Kocaman bir yapı yapmışlar oraya. Altında kazı çalışmaları devam ediyor.
Evet, şimdi kaldığımız yerde biraz da gelip burada çay bahçesinde oturalım dedik. Aslında ben burayı akşam görmedim. Çay bahçesi olarak biliyordum. Meğersem burası kocaman bir dinlenme tesisiymiş.
Evet, yol kenarı dinlenme tesisi.
Baya yol kenarı dinlenmesi bayağı büyük bir alanmış yani.
Çok büyük alan. Yeşil alanı da çok fazla var. Kapalı alanı da çok fazla var.
Kadar güzelmiş. Ben şimdi görüyorum. <laughs> Şimdi biz bir de işte çağırdılar bizi, gelin hiç gelmediniz bir çayımızı için yemeğimizi yiyin diye. Biz de o arada yemek hazırlıyorduk. Dedik yemeğimizi hazırlıyoruz. Çaya geliriz dedik. Çaya buraya geldik işte akşam. Oturuyoruz şu an, çayımızı içiyoruz. Buranın sahibi de şu anda yemek yiyeceğim. Aman sen söyle, toparlayamadım.
Yemek yemek için gitti.
Yani yemek yemek için gitti.
Akşam yemeğini yiyecek. Bu kadar.
<laughs> Sonra gelecek buraya, sohbet edeceğiz.
Aynen.
Bayıldım. Güzel bir yermiş.
Yol vermiyorlar adama ya. Hey! Baba baba baba. Hey!
Sıralı gidiyorlar valla.
Hey! <laughs> Dayı dayı bakıyorlar ya.